Elektrikten de mahrum olacak insanoğlu hükmü kalmayacak. Asayı vurduğu yerden su fışkırmaya başlamış. Ben hayvanların suyum, siz niye inanmıyorsunuz demiş. Ve o su hala bugün akmakta. Küresel güçler yani büyük bir felakete karşı yer altında şehirler yapmışlar.
Sevgili dostlar merhabalar. Ben tarihçi yazar Koray Kamacı. Yine çok önemli bir video analizle karşınızdayız. Videolarımıza biraz ara vermiştik. Benim sağlık problemlerimden dolayı herkes hasta hocam bu arada.
Malum salgın var geçmiş herkese.
Evet. Allah şifa versin bütün hastalarımıza. Dolayısıyla biraz ara verdik ama inşallah bomba gibi yine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu video bizim ikinci video. İlk videoyu muhakkak izlemişsinizdir. Mehdi Aleyhisselam ve Çin'le alakalı çok çok önemli bazı bilgiler mübarekler tarafından getirildi. Hocam da aktardı.
İnşallah.
İnşallah bu videoda da yine güzel bir konu var. Onu çekeceğiz. Bu arada bir duyurumuz var.
Evet.
Duyuruyla başlayalım. Sen başla hocam, buyur.
İnşallah gezilerimizin bu durağında Ankara'da olacağız.
Ankara şehir içi.
Sevgili Koray Kamacı Hocam, Manolya Turizm'in önderi Zeki Çiftçi, <laughs> Orta Doğu Bakanların başkentimizi ziyaret edeceğiz.
Orta Doğu ve Balkanların en iyi rehberi.
Orada Hacı Bayram Camii'ni ve Hacı Bayram Veli Hazretleri'nin kabrini ziyaret edeceğiz. Ayrıca bir panoramik olarak genel anlamda Ankara'nın metafizik sırlarına bir dokunacağız. Tabii ki
Gittiğim tesadüf değil değil mi hocam Ankara'ya?
tevafuk yani.
Var bir şey yani.
Tabii ki.
Evet.
Hatta İstanbul dışında da ilk gezimiz olacak inşallah.
Ben de merak ediyorum. İnşallah.
Allah Teala yani çok isteyenler var. İzleyeceğimizden, gezi katılımcımızdan özellikle Bursa'yı çok çağırıyorlar. Ama niyeyse kapı oradan açıldı.
Ankara'dan açıldı, başkentten.
Evet.
Var bunda da bir hikmet yeri.
Vardır hikmetli gideceğiz inşallah.
Ankara'da başkentte.
Merak ediyoruz hocam. Bakalım neler gelecek.
İnşallah
1 Şubat Cumartesi günü inşallah Manolya Tur Önderliği'nde Hacı Bayram Veli Camii ve Hacı Bayram Veli Türbesi değil mi?
ziyaret edeceğiz.
Ziyaret edeceğiz. Güzel sohbetimiz olacak. Orada metafizik olarak önemli hususlar var. Onları değerlendireceğiz. Sıradan bir yer değil zaten orası.
Tabii ki.
<clears throat> Ankara'nın manevi önderi değil mi hocam Hacı Bayram Veli Hazretleri?
Sadece Ankara sayılmaz. Yani
Birçok yere.
Ha.
Padişah II. Murat'ın da akıl hocası.
maşallah.
Yani biliyorsun Akşemseddin'in şeyleri.
Sırlar dolu bir insanmış.
Burada çok şeyler gelecek bence hocam.
İnşallah.
İnşallah. Hocam şimdi tabii videomuza geçeceğiz. Bu arada bir canlı yayın yaptık bugün Koray Kamacı kanalında.
Evet.
İzlemeyenler izlesin. Orada Papa'nın İznik'e gelişi ve Yeditepe'li şehrin kehaneti. Çok enteresan şeyler var. Özellikle bu 12. yüzyılda yaşamış Aziz Malaki var. Çok önemli bir isim. İrlandalı rahip. Onun bazı kehanetleri var. Ondan bahsettik. İlginç bilgiler geldi. İyi bir video oldu. Onu da Koray Kamacı kanalında canlı yayında değil mi hocam? Yaptık. İzleyebilirsiniz.
İnşallah fayda olmaya çalıştık.
İnşallah. Şimdi hocam gelelim çok güzel bir konu. Resullerin ve Nebilerin bereketi.
Evet.
Şimdi nasıl bir bereket ağı var?
Peygamberlerin bu konudaki bereketleri, her peygamberin kendine has bazı değil mi?
Tabii.
Özellikleri var, efendim, mizaçları var. Bunları böyle genel olarak hocam metafizik istihbarata sorarsak bu bereketler konusunda bize ne bilgiler getirir? Buyurun hocam.
Şimdi daha önceki videomuzda bahsetmiştik. Bereket herkese aynı oranda inmez. Belli insanlara iner. Bu avamdan da böyledir.
Evet.
Yani her mahallede bir gözlemlediğimiz her örgütte, yani insanın oluştuğu her toplulukta bereket, hani bu gerekse mekansal olarak gerekse örgütsel olarak bir kişiye iner, oradan dağılır.
Evet, teşkilat olarak.
Tabii ki. Ve Allahu Teala'nın içimizden seçtiği kulları var. Nebiler var ve Resuller var. Görevleri farklı. Tabii ki bunlar yaşadıkları dönemlerde insanlara ışık olmuşlar. Ve onların yüzü hürmetine bazı bereketlere insanlık kavuşmuş. Tabii ki Resullerin getirdiği bereketler daha farklı olmuş. Mesela bakın tuz. Hazreti İbrahim Aleyhisselam zamanında insanlığa hediye edilmiş.
Tuz.
Evet. İbrahim Aleyhisselam'dan sonra insan tuzu kullanmaya başlamışlar.
Vay be.
Veya işte mesela yani bereket ne demek diye soracak olursanız, bereket bir şeyin fazlasıyla yetmesi. Hani bir şey kırık kana mesela tamamının yetmesi değil, üstüne artması. Yani katmanlı olarak yetmesi. Yani ne kadar tüketsen de üstü kalıyor.
Halil İbrahim bereketi diyoruz ya hocam.
Tabii zaten hatta Topkapı Sarayı'nda kazandığı görmüştük ya mübareği.
Ye kazandan ye bir. Ha, kazanını gördük, evet.
Ki bir gün Hazreti İbrahim Aleyhisselam ona Allah çok bereket vermiş. O da kavmiyle de paylaşırmış. Derlermiş ki ya İbrahim, gelip sana istemiyor, utanıyoruz. Dua etsen de bize de Rabbimiz bereket verse diye. İbrahim Aleyhisselam da dua etmiş Allah-u Teala'ya, fakat kullarım içerisinde nimetimi zayi etmeyen en iyi ona şey yapan sen olduğun müddetçe demiş, en çok sana veririm. Hani yine daha önce bildirmiştik, bakınız Allahu Teala Hazretleri arpayı kendi kıymetinden, buğdayı kendi nurundan yaratmış. Hani büyüklerimiz bir ekmek düşünse öptürüp başımıza koyarlardı ya, hatırlar mısın?
Evet, evet, doğru.
Şimdi unutuldu o aletler.
Bize hep var hocam, hep devam eder yani.
Ve ekmeği de arkadaşlar maşallah alıp koyuyoruz.
Biz yolda bile görsek şimdi ekmeği, seninle beraber giderken de alıp öpüp koyuyoruz.
Yani ekmeğe hürmeti nesillerimizde de öğretmemiz lazım.
Bence de.
Çünkü bakın ekmeğe de diyor mübarekler, belden yukarıda muhafaza edin. Bir saygı gösterin. Siz ekmeğden değil, ekmeğe o kıymeti verenden, o nuru verene gösteriyorsunuz saygıyı diyor. Ve bakın bir şey, bak çok ilginç. İlk defa, ben de ilk defa duydum. Şu an söylüyor hocam.
Ne hocam?
Bakın siz çok sevmezsiniz ya Amerika Birleşik Devletleri.
İlletleri hiç sevmem. Evet.
Bilmiyorum. Ben istemiyorum.
Onların diyorlar yükselmesinde, hani medeniyet olarak yükselmesinde ekmeğe gösterdikleri saygının rolü çok büyüktür diyor.
Ekmeği.
Ekmeğe.
Amerikalılar.
Evet.
Acaba ne gibi? İncelemek lazım.
Şu var. Bakın zaten onların şey kültürden geliyor. Evangelist bir kültürden geliyor. Kuruluşlarında onlar var.
Doğru.
Sonuçta bir dini bir temayülleri var.
Var. Trump onların en önemlilerinden biri işte.
Evet. Ve diyorlar ki onlara bir de yokluk gördüler diyor. Orada ilk gittikleri zaman.
Kıtlık gördüler diyor, şey gördüler diyor. Ve çocuklarına diyor ekmeğe, özellikle buğdaya saygıyı öğrettiler diyor. Hatta yıllar evvel bir aile büyüğüm şey anlatmıştı. Çocuk Esirgeme Kurumu'nda çalışıyormuş. 1960'lı yıllarda Amerika'dan barış gönüllüsü olarak bir takım insanlar gelmişler. Türkçe de biliyorlarmış. Hani bir nevi rehberlik etmek için, meslek ve iş öğretmek için, hani bu işte öğretmenliktir, şeydir veya çocuk gelişimidir. O konuları aktarmak için. Sonra diyor bizi evlere davet ettiler diyor. Yalnız şunu söylediler diyor. Yemeğe çağırdılar diyor. Bakın biz ekmek yemiyoruz. Eğer siz ekmek yiyeceksiniz bizim evimizde, ekmeğinizi kendiniz getirin. Ancak yiyeceğiniz kadar getirin. Bizim evimizde ekmeği çöpe atamazsınız.
Bak çok önemli.
Bak çok önemli. Bakın onlar ekmeğe hürmet etmişler.
Benim aklıma geldi. Yahudiler de çok ekmeğe hürmet ediyor hocam.
Öyle mi?
Yahudiler acayip kutsal sayıyor ekmeği.
Bizde de herhalde çöpe atılan ekmek miktarı en azından hani yiyemiyorsak da hayvanlarla paylaşabiliriz.
Şimdi mesela sen söyleyince bağdaştı. Ekmeğin <clears throat> bilmiyorum da hocam. <clears throat> Eskiden mesela büyüklerimiz falan anlatırdı böyle ekmek gerçi hani önemli dediğin gibi ekmek israf edilmezdi yani. İsraf edilmezdi. O ekmek bayatlardı. Onu annelerimiz o bayat ekmeği alırdı, köfte yapardı, bir şey yapardı, yoğururdu. O ekmeği bir devir daim yapardı. En kötü ihtimal kuşa vesaire, kurda şuna buna verirlerdi.
Evet.
Şimdi hocam çöp kutusunun yanından geçiyoruz çöpten. Ekmek dolu. Hocam ekmek nasıl atılır ya çöpe? Bilmiyorum.
Şimdi inşallah peygamberlere bir de bereketi yayma görevi de verilmiş.
Öğretmemiz lazım.
Mesela bakın bir de şunu varmış arkadaşlar. Özellikle hane bereketinde karı kocanın muhabbeti çok önemliymiş.
Ona gizlemiş değil mi peki?
Evet. Bir karı koca ne kadar birbirine yaklaşırlarsa Allahu Teala'ya da yaklaşırlar, berekete de yaklaşırlarmış.
Allah. Ya Allah ona gizlemiş derler ya bir bereketi.
Aynen. Ama birbirine sırt dönerlerse, birbirine uzaklaşırlarsa bereketten de ve rahmetten de uzaklaşırlarmış.
Bir de şey de önemli değil mi hocam? O önemli. Böyle mesela yemek yenecek ya akşam. Hep birlikte oturup yemek lazım sonra.
Tabii.
O oradaydı, o oradaydı, o bir saat sonraydı, o 2 saat sonraydı.
Bereket daha fazla oluyor.
Öyle bir şey yok. Annem bizi mahvederdi ya. Vallahi bile herkes gelecek, orada oturacak, yiyecek.
Şeydedir hocam. Bugün bile silahlı kuvvetlerde yemek toplu yenir.
Bravo. Çok iyi yakaladın.
Yani. Ve şu vardır arkadaşlar. Daha önce de demiştik. Aynı kaptan gıda tüketen insanlar arasında kalpten kalbe bağ olur.
Bağ olmuş. Evet.
Ancak
Aynı sofra değil ama değil mi? Aynı kap.
aynı kap.
Bizim seninle bayağı bir bağımız var o zaman hocam.
İnşallah.
Evet.
Şey vardır bakınız. Küresel güçler özellikle mesela bizim çocukluğumuzda hatırlar mısınız? Bisküvi, gofret gibi şeyler kilo torbayla alınırdı. Hani paket değildi arkadaşlar. Sonra sonra paketler çıktı. Tekli şekilde işte. Tekli kurabiyeler, tekli bisküviler, tekli çikolatalar. Yani o bireyselleştirmek adına.
bir şeydi, projeydi. Ve kapitalizme daha fazla kaynak sağlamak adına toplu yenilen şeylerin evet bereketi daha da fazla oluyor. Çünkü bereket ona göre geliyor. Hatta bakın bir şey daha, peygamberler mesela kimilerine bereket duaları etmişler. O bereket duası alan kimseler de o bereketi kullanmışlar ve taşımışlar. Mesela İbrahim Aleyhisselam biliyorsunuz evladı İsmail ile hanımı Hacer'i çölde bırakmış Allah'ın emri gereği. Sonra ama Cürhümi kabilesi gelmişti ve Mekke şehri kurulmuştu. Yıllar sonra İbrahim Aleyhisselam geldiği zaman İsmail Aleyhisselam sormuş. Hanesini tarif etmişler. İsmail Aleyhisselam'ın hanımı varmış. Demiş ki İsmail yok mu? Demiş ava çıktı. Geçiminiz nasıldır diye sormuş. Karısı biraz söylenmiş hanımı. Biraz da şikayet var. Anladım demiş. İsmail'e söyle eşiğini değiştirsin demiş. Ondan sonra tabii şifre. <laughs> Direkt söyleyemiyor. Belki yani peygamber bile olsan <laughs> kızdırmayacaksın.
Mecbur hocam.
Şey var.
<laughs>
İsmail Aleyhisselam gelince de hanımı demiş. Baban İbrahim geldi. Öyle mi, ne söyledi demiş. İsmail'e söyle eşiğini değiştirsin demiş. Anladım demiş. Sen artık gidebilirsin demiş. Çünkü zaten hanımı muhtemelen ilk hanımı onunla gönülsüz evlenmişti belki. İbrahim Aleyhisselam sonra tekrar ziyaretine gelmiş. Bu sefer İsmail Aleyhisselam başka bir hanımla evlenmiş. Hanımına sormuş, İsmail nerede? O da ava gitti demiş. Geçiminiz nasıldır demiş. Beyimin getirdiği bize kafi demiş. Yani bir hoşnutluk, bir beyni koruma, beyni koruma ve yüceltme.
Razı olma var.
Tamam demiş. İsmail'e söyle eşiğine çok iyi baksın demiş.
<laughs>
Ondan sonra ve peşinden de ellerini açmış.
Evet.
Allah'ım İsmail'e ve aline eti ve suyu bereketli kıl demiş. Ondan sonra İsmail Aleyhisselam'ın da bereketi daha da artmış.
İbrahim Aleyhisselam değil mi? Öyle bereketi meşhur.
Tabii. Halil İbrahim bereketi ve birçok duaların peygamberimizin de övgüsü var. Yani sonuçta Allah'ın peygamberidir. Pek çok salavatta da geçer, duada da geçer ismi İbrahim Aleyhisselam'ın.
İbrahim Aleyhisselam.
Niye? O bereketi yine celbetmek için. Mesela tabii ki bereket sadece gıda olarak algılamayacağız arkadaşlar. İlmin de bereketi var, sıhhatin de bereketi var, ömrün de bereketi var.
Sağlığın da bereketi var değil mi hocam?
Ama zaman en değerli sermaye. Neden? Çünkü harcadım bitti. Yani bir dönüş yok. Biriktiremiyorsun, geri çeviremiyorsun. Yaşandı gitti. O yüzden zamanın bereketi çok önemli. Allahu Teala inşallah Türk devletine, Türk milletine, Türk askerine, Türk polisine, Türk istihbaratçısına, Türk bilim insanlarına, cümle milletimize ve ümmeti Muhammed'e zaman ve ömür ve sıhhat ve maddi bereket ve manevi ibadet bereketi ihsan etsin.
Amin.
İbadetin de bereketi var. Ama zaten ahir zamanın olaylarından biri de zamanın bereketinin azalması. Çok hızlı geçermiş.
Ahir zamanın alametlerinden biri değil mi hocam?
Evet, zamanın hızlı geçmesi. İnsan anlamazmış. Ne çabuk akşam oldu ya. Ne çabuk cuma günü geldi ya.
Hakikaten zaman çok geçiyor.
O yüzden Allah-u Teala zamanın bereketinden nasiplendirsin bizleri inşallah.
Amin. İnşallah.
Ve bakın diyorlar ki Allah-u Teala pek çok şeyi kullarına Nebi ve Resulleriyle öğretti diyor.
Zaman çok. Zaman çok.
Bunlardan bir de ziraatmiş hocam. Bakınız tarım ve hayvancılığı da belki katabilirsin.
Tarım.
Diyorlar ki mesela köylerde bitki sebze yetiştirirken mesela ocak yapar, ocak etrafını kazarlarmış. Niye? Su dolduğu zaman hani dağılmasın, kök suyu alsın diye.
Evet.
Şimdi diyorlar ki bunun bir de manevi boyutu var diyor. Bakın gökle yer birbirinden bağımsız değil diyor. Siz arzı diyor bir defter kitap gibi düşünün diyor. Sen bir ocak açtığın zaman gök ehli der ki buraya şey ektiler, ziraat ektiler, nebatat ektiler. Ne olmuş biliyor musunuz? Yağmur ona göre gelmiş. O yüzden mesela bir yerlere çok miktarda şey, o ocaklar bulut gelir orada yatarmış yağmuru. Niye? Orada ihtiyaç var çünkü. Onu oradan okurmuş bir şeye birileri.
Allah Allah.
Hatta bak buradan şunu da söylüyor. Bazen bize
Bizim Marmara'nın ocakları mı tükendi hocam? İstanbul'da yağmur yok, kar yok.
şimdi o malum sistemler var ya,
Burada da yok.
He, şu Chatrooms projeleri falan, evet.
onlar var. Bir de yerel ısı da ve yüksek binalar etkiliyor.
Yağmur
Doğru.
Hatta mesela bak şunu da söylüyor.
Bak.
Bu da bir fırsat eğitimi olsun, bilgisi olsun. Hani şu Peru'nun Nazca yazıtları var ya, hani gökyüzüne baktığınız zaman değişik hayvan silüetleri var. Bunlar bile aynı şey diyor.
Hakikaten
Göktekilere mesajdır diyor. Bir şeyleri çekmek içindir diyor.
burada da var.
Ve işte bu Stonehenge taşı veya Göbekli Tepe. Oradaki yani yukarıdan baktığınız zaman diyor yukarıya verdiği şey önemli diyor.
Köpek eşi var ya. Köpek
Hal diliyle söylediği şey var diyor onun diyor. Yani zeminin şekillerinin yukarıya bir mesajı var diyor. Tabii.
Enteresan. Birçok yerde öyle.
Aynen. Ya tabii işin içine zaman zaman metafizik varlıklar da girmişler.
İşte ben mesela tam orada bunu sormak istiyorum hocam. Şimdi aklıma geldi de. Metafizik varlıklar da bereket konusunda bir yardımda bulunabiliyor mu? Mesela herkesin merak ettiğini sorayım. Bir şey getirebiliyor mu? Böyle elle tutulur vesaire, hani bir şey getirebiliyor mu? Veya başka bir şekilde bir bereket sağlayabiliyor mu metafizik varlık?
Hani mesela Kur'an-ı Kerim'de Süleyman Aleyhisselam'ın kıssası anlatılırken hani Hüdhüd kuşu Belkıs'ın tahtını haberine getiriyor ya.
Evet.
Süleyman Aleyhisselam o tahtı ihtişamını duyunca vezirine dönüp soruyor. Onun tahtını en hızlı bana hanginiz getirebilir?
Evet.
İlk cinlerden bir ifrit Amrat isminde. Daha önce bahsetmiştik.
Hep bahsettik ondan, evet.
O diyor ki sen daha yerinden kalkmadan ben onun tahtını sana getirebilirim.
Bir ayağını buraya atıyor, bir ayağı orada.
Yani gözünün gördüğü yer atıyor yani. Ama tabii ki o tahtı daha hızlı getirmek Ademoğluna nasip oluyor. Asaf bin Berkiya Hazretleri sahip olduğu kitaptan İsmi Azam duasını okuyaraktan Süleyman Aleyhisselam göz açıp kapamadan tahtı getiriyor. Şimdi buradan evet metafizik varlıkların nesne taşıyabildiğini Kabul ediyoruz. Çünkü Kur'an bunu söylüyor. Şimdi mesela bir taşıyabiliyorlar.
Nesne taşıyabiliyor o zaman.
Şimdi günümüzde taşıyorlar mı? Şu anda arkadaşlar günümüzde zamanın şartları gereği bakın deccaliyet son 300 yıldır hakim. Allahu Teala'nın ona da verdiği bir takım imkanlar var. Pek çok şeyden metafizik varlıklar insanlara yardım, insanlarla ilişki hususunda kısıtlandılar. Gene de oluyor mu? Oluyor. Hatta hırsızlık yapabiliyor mu? Yapabiliyorlar. Ama eskiden olduğu gibi bazı şeyler apaçık değil. Şimdi bazı Allah dostları hani keramet gösterirler ya. Mesela evet.
Marifeti olmayanın kerameti olmaz der. Kim hocam? He? Yesevi Hazretleri.
Bu şeyler mesela bir tane zat varmış, ayakkabıcıymış. Buna fakat garibanmış. Tek tük bir ayakkabı yaparmış. Büyük bir sipariş gerekmiş önemli birisine. Fakat ayakkabıcılara bir şey olmuş, bir tek bu kalmış. Ona sormuşlar. Demiş ki tamam yaparım. Demişler ki ama şu kadar zamanda bitirme lazım. Tamam bitiririz. Bakmışlar ki amca hala oyalanıyor. Nasıl yetişecek, nasıl bitecek? Ertesi sabaha teslim etmeye gerekiyor ayakkabı çiftlerine. Sormuşlar. Bitti mi daha başlamadım <laughs> demiş. Demişler eyvah bu sabaha kelle gider.
Zor.
Allah büyüktür demiş. Akşam ezanından sonra namazını kılıp dükkanının kapısını kilitlemiş. İşte mumunu yakmış. Ama sabaha kadar takır tukur takır tukur takır tukur takır tukur takır tukur makine gibi sesler. Sabah gün ağarınca da baba çıkmış orada. Demişler baba ayakkabılar ha bitti hepsi hazır demiş. Bakıyorlar ki o kadar çift ayakkabı hazır. Bir Ademoğlunun bunu tek başına yapması mümkün değil.
Değil.
Ama ona yardımcı olan manevi varlıklar aynı bir insanın yaptığı şeyleri yapabilmişler. Ve onların zamansal hızı daha fazla olduğu için
O zaman maddi şeyi tutabiliyorlar, yapabiliyorlar yani.
tabii yardım etmişler, tamamlamışlar. Ama şu anda öyle bir lüksümüz yok arkadaşlar. Ne yapacaksak bunlar yapacak.
Ha.
Veyahut da makineler. Yeri gelecek elektrikten de mahrum olacak insanoğlu, o zaman makinenin de hükmü kalmayacak. Şimdi
Niye bu zamanda yok hocam?
bazı kerametler fenne devrildi çünkü.
Hayır, mübarekler yapamaz mı? Yok.
Şimdi bakın mühür var arada. Yasak bazı şeyler.
O zamanlar
O zaman serbestti. Şimdi şu var. Mesela bakınız daha Anadolu'dan bir örnek vereyim. Memleketim Mersin'den. Mersin'in Mut ilçesi var. Oranın bir Zeyne kasabası var. Orada Şarlak dedikleri bir alan var. Çok büyük bir ağaç var orada. Ama etrafından da bir su kaynağı çıkıyor. Derler ki oradaki bir zat vardı. Alaaddin Semerkandi Hazretleri olması lazım. Haksızlığa uğradı. Çobanmış. Köylülerin sürülerini gezdiriyormuş herhalde.
Ama suyun olmadığı yerlerde otlatıyormuş hayvanları. Demişler ki sen niye hayvanlarımızı sulamıyorsun? Hayır merak etmeyin, ben onları suluyorum diyormuş. Hayvanlarda herhangi bir susuzluk belirtisi yok. Fakat insanoğlu, Ademoğlu işte biraz hırsına yeniliyor. Mübarek zayıf görmüşler, incitmişler. O da öfkelenmiş, elindeki asasını vurmuş yere, çakmış. Bekleyin, su Bağdat'tan yola çıktı. Bakın Mersinlere, Bağdat'lara. Ama sonrasında o asayı vurduğu yerden su fışkırmaya başlamış. Ben hayvanlarınızı suluyorum, siz niye inanmıyorsunuz demiş. Ve o su hala bugün akmakta. Yani evet, o su kanalı, yer altından gelen su kanalı nasıl geldi? Evet, metafizik varlıkların nasıl ki Süleyman Aleyhisselam onlara kuyu kazdırıyordu.
Onlar kazarak getirdi değil mi hocam?
Evet, tüneli yaptılar yani.
Vay be.
Hatta bakın mübarekler diyorlar ki daha eski zamanlarda mesela bu Sümerler gibi, Babililer gibi ırmakların diyorlar yönünü değiştirebiliyorlardı. Mesela bir ırmak buradan geçiyor ama buradaki insana ihtiyacı var. Metafizik varlıklar onu da yapıyorlardı diyorlar. Yani ırmağı yönünü buradan buraya çeviriyordu. Bunun gibi. Yani bu teoride mümkün mü? Mümkün. Zamanımızda bunlara şahit olabilir miyiz? Allahu Teala dilerse şahit olabiliriz. Hazreti Mehdi Aleyhisselam nice olmazlar arasında birçok şey olur edecek. Allah onun için olduracak. Tabii ki bunu metafizik varlıklar yardımıyla da mı yaptırır Allahu Teala? Mekanik varlıklar yardımıyla bilemeyiz. Ancak şu var. Dediğimiz gibi evet, hatta bakın İsa Aleyhisselam. Allahu Teala İsa Aleyhisselam'ı ve yanındakileri hiçbir zaman aç bırakmadı. Kimi zaman gökten önlerine sofra, hazır sofra inermiş. Yemeklerini yer, yollarına devam ederlermiş. İnşallah Allahu Teala ahir zamanda İsa Aleyhisselam'a kavuşanlarına eylesin bizleri.
Amin.
Onun sofrasında bulunmak nasip eylesin.
Amin inşallah.
Şimdi önümüzdeki günler zaten malum 3. Dünya Savaşı giderek yayılıyor.
Çetin günler.
Ve metropollerde yaşıyoruz. Ya Allah korusun sadece Boğaz Köprüsü'ne bir şey olsa gıdamız, şeyimiz nereden gelecek? Çünkü metropollerde tarım yapılamıyor, ziraat yapılamıyor. İçme sularımız başka yerde kaynaklardan geliyor. Soframızdaki şey var, yani bir anda milyonlarca insanın gıdasız kalma tehlikesi var.
Orada da büyük sıkıntılar var.
Ha, devletimiz inşallah gereken önlemi alıyordur. Nasıl ki hani Yusuf Aleyhisselam Firavun'un rüyasını yorumlamıştı ya, ülkende 7 yıl bolluk, 7 yıl kıtlık olacak.
Yıl kıtlık.
Sen bu 7 yıllık bollukta tedbirini al, şey tut, gıda depola, erzak depola. Ve hatta ve hatta bakınız günümüzde küresel güçler yani büyük bir felakete karşı yer altında şehirler yapmışlar.
Evet. Bunları ben gördüm geçen de videolarını hocam.
Ama mesela şeyi araştırıyorlarmış.
Amerika'da da var.
Tamam, yer altında evlerimizi yaptık ama gıdaları uzun süre nasıl saklayabiliriz? Bunun yollarını araştırıyorlarmış.
Yani ve o dönemde mesela Yusuf Aleyhisselam zamanında gıdaların şey olması, 7 yıl erzakın saklanması da günümüz şartlarıyla baktığın zaman yani o zamanın şartları nasıl yapıldığını belki bilim adamları da çözemiyormuş şu anda. Mesela bakın kısa bir şey sorusu soralım. Şimdi canlı yayın olsa yine şey yapardık da.
Fırsat sorusu.
Diyelim ki mesela evimize zahire saklayacağız. Veya salça diyelim. En iyi hangi kapta saklarsınız?
Cam,
En iyi koruyan kap hangi kaptır?
cam,
Bildiğim kadarıyla söyleyeyim. Çok şey yapmıyorum ama cam kavanoz mu?
Evet. Başka?
plastik,
Evet Fatih abi. Ben de cam kavanoz biliyorum.
Başka? Ne?
cam kavanozu.
Bakır dediler.
Bakır dediler.
Hepsi saklanmış ama toprak kap. Eski insanlar bakın hala bile amforalar çıkmıyor mu şeyden, denizin dibinden.
Toprak. Çömlekler. Çömlekler daha kalıcı.
Evet. Hatta bir gün Doğu Anadolu'da arkeologlarımız 3000 yıllık peynir çıkartmışlardı. <laughs> Evet.
<laughs> 3000 yıllık peynir.
Düşünler.
Of.
Duruyordu böyle kalıp halinde.
Evet.
Yani tabii ki sonuçta bir şeye bereketi veren Allahu Teala'dır. Şunu bilelim arkadaşlar. Bereket herkese eşit inmez. Aramızda birilerine fazla iner. O yüzden de hep insanlar birbirlerine yakın olmalılar.
Diğerleri de ondan faydalanır değil mi?
Aynen.
Ailelerde de öyle değil mi hocam?
Tabii ki. Ve bereket, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bereket büyüklerle demişler. Niye mesela eskiden ihtiyarlar hane tutulurdu? Çünkü bazı şey onların hürmetine gelirdi. O yaşlılara baktığın için gelirdi.
Ama o şey ailedeki şey belli olmuyor değil mi hocam?
Mesela
Yani bereket birine geliyor ya ailede. O tabii şey değil.
şimdi anlaşılır yani derler ki
<laughs> Buradan Engin abi izliyorsa hani <laughs> söylemiştin ya. Engin abi selam olsun diyelim.
evet bakın bir gün birisi anlatmıştı.
Evet. Evet.
Nüfus mübadelesi olmuş ya şeyden Batı Trakya'daki Türklerle İstanbul'daki Rumlar hariç nüfus mübadelesi yapılmış.
Türklerle, Rumlar, evet.
İşte, evet.
Balkanlardan oldu.
Selanik'ten İstanbul'a gelen bir aile trenle geliyorlarmış. Trende yaşlı bir adam bir aileye konuşmuş. Demiş ki nereye gideceksiniz? Demişler İstanbul'a gideceğiz. Kiminiz var, kimsemiz yok. Başındaki takkeyi çıkartmış vermiş. Demiş ki bütün paranızı yani elinize para geçtikçe bunun içine koyacaksınız ve buradan harcayacaksınız. Ve diyorlardı ki büyüklerimiz yıllarca hep parayı o takkenin içinde muhafaza ettiler, o takkeden kullandılar. Ama tam belki çok âlâ zengin olmamışlar ama fakir de kalmamışlar. Bazen ummadık Allah-u Teala'nın yardımları da olabiliyor. Yani derler ya, her günü Hızır bil. Yani kimseyi incitme. Bazen imtihandır ama bu. Size belki kötü görünür, belki hoşlanmayacağınız bir tiple görünür ama O da bir imtihanın sırrıdır.
Bilemez.
Ama belki size çok büyük bir müjde getirmiştir veya bir bereket getirmiştir.
Kısmet. <laughs>
Amin. İnşallah Rabbim bereketini buldursun. Bulduktan sonra da zayi ettirmesin. Kadri kıymeti bilmek nasip etsin inşallah.
Amin inşallah. Allah razı olsun hocam.
Amin. Cümlemizin inşallah.
Çok teşekkür ederiz. Vallahi çok keyifli bir video oldu.
Estağfurullah.
Çok da güzel bilgiler çıktı. Hatta genç nesil de buradan ekmekle alakalı ilk söylediğiniz şeylerde bir şey yapsınlar.
İnşallah.
Yani büyükler küçükleri o şekilde yetiştirsin bence.
İnşallah.
Çünkü son dönemde değil mi gençlerimiz bunun pek kıymetini bilmiyor herhalde hocam. Yani ben görüyorum böyle alıyor ekmeğin parçasını yiyor hop atıyor böyle. Ben çok gördüm öyle uyardık şey yaptık. Hatta sadece ekmek de değil yani. Yani diğer şeyler de nimettir. Elmaydı vesaireydi. Yani bu konular hassas ama önemli konular.
Evet.
Değil mi hocam? Onu söyleyelim.
Yani ufak bir kıvılcım çok büyük yangınlara sebep olabilir.
Allah muhafaza.
Amin inşallah.
Hocam bir de kapatmadan Alaaddin'in sihirli lambası hocam. <laughs> Buradan şimdi çıkmasın bir cin. <laughs> Şey yapmayalım da güzel bir söz. Bir kitap tanıtalım hocam.
Peki.
Şifalı Gömlekler.
Hı.
Şimdi bereket aynı zamanda değil ya, saat de önemli, sıhhat, sağlık.
Evet.
Şimdi şifalı gömlekler var burada. Yani aslında tılsımlı gömlekler. Topkapı Sarayı'nın Elbise-i Hümayun bölümünde sergileniyor. Topkapı Sarayı gezisine gelenler varsa biz de orada detaylı anlatmıştık.
Evet.
Burada hocam işte bir takım önemli gömlekler Osmanlı döneminde. Özellikle Cem Sultan'ın gömleği çok önemli. Orada da mesela şifa ayetleri var. Mesela Fetih Suresi var, Yasin Suresi var, Felak Nas var, çok önemli. Kaside-i Bürde var, Mührü Süleyman var, Vefkler var.
Vefkler var.
Burada da böyle hani bu şifalı gömlekler aslında başta böyle koymuş Hülya Tezcan. En son Haliç Üniversitesi'nde ama bilmiyorum orada mı hala. Güzel araştırmaları vardı.
Bir gün konuk edelim inşallah. Kabul ederse.
Hülya Hanım mı?
Kabul ederse.
Onunla şeyde çıktık hocam. Yıllar önce, yıllar yıllar önce 2014 mü 2013 mü TRT'ye belgesel çekildi. Tılsımlı Gömlekler.
Maşallah.
Ben, Serhat Ahmet Tan, ondan sonra Hülya Hoca, birkaç kişi daha vardı da belgesel çekti. O zamanlar olsaydı keşke hatırlarım şimdi.
Maşallah.
Çok zaman geçti bilmiyorum da. Bu güzel bir eser. Bunu böyle tanıtalım. Hani meraklısı olan varsa buradan bilgi alabilir. Buradaki gömlekler hususu. Bir de hocam bir kitap daha var. Bizde bir tane izleyicimiz var. Sürekli soruyordu. Evliya Çelebi ile ilgili video yapın, video yapın. Bir gün onu da yapalım hocam.
İnşallah.
Şeye gelmiş ya. Evliya Çelebi. Meşhur seyahatnamesi. Şöyle hocam.
Hı hı.
Çok da güzel bir şey. İstanbul Ticaret Odası'nın basın bu.
Maşallah.
Güzel. Yani epey detaylı bilgiler de var. Hazırlayan Seyit Ali Kahraman.
Maşallah.
Seyit Ali Kahraman.
Cilde çok güzel.
Evet. Mesela bak kanunnameler var. Burada bak kanuni zamanı.
Mesela bakın Evliya
Oo bak hocam eyaletlerle alakalı kıyamet var vesaire bunlar var. Bunlarla alakalı bilgi var.
şey de vardır. Mesela Seyahatnamenin orijinalinde Evliya Çelebi'nin seyahat ettiği yerlerde karşılaştığı metafizik bazı durumda naklettiği rivayet olunur.
Var. Evliya Çelebi'nin en güzel şeyleri o, biliyor musun hocam aslında? Hani metafizik anlamda çok güzel bilgiler veriyor. Mesela Zeyrek Camii işte biliyorsun oradaki ahırla alakalı, Karakoncolarla alakalı. Yani bu da güzel. Bu da tavsiye ediyorum Evliya Çelebi'nin seyahatnamesi. Şefaat ya Resulallah derken bir anda seyahat <laughs> ya Resulallah demiş. Allah da yürü yavrum demiş. Bu da normal lan hocam. <laughs> Bir şey yok. Evet sevgili izleyenler, bu kitapları tanıttık size ki böyle okumak lazım. Yani bol bol okumak lazım. Okumanın da bereketi var değil mi hocam?
Tabii ki. Tabii okumak var, bir de okuduğunu anlamak var. Faydasını görmek var.
Evet.
Hani büyüklerimiz faydasız ilmini Allah'a sığınmışlar. Çünkü öbürü affedersiniz hani bir hayvana yük yüklersin ya, onun gibi olur. Yani ihtiyacımız olanı öğrenelim ve kullanalım.
Evet. O çok önemli.
İnşallah.
Okurken de bol bol böyle not almak lazım. Ben hep onu yaparım. Küçük küçük notlar. Onlar kalıcı oluyor hocam.
Herkesin çeşitli yöntemleri var.
Evet.
<laughs> Yoğurt yiyişi.
Her baba yiğidin bir yoğurt yiyişi vardır. Hocam inşallah 1 Ocak'ta, 1 Ocak diyorum, 1 Şubat'ta Cumartesi günü Ankara gezimiz olacak. Onu da kapanışta bir daha söyleyelim.
İnşallah.
Müsait olan arkadaşlar kontenjan sınırlı sayıda Zeki Çiftçi, Manolyo Tur önderliğinde Manolyo Tur'a ulaşabilirler bu konuda.
Evet.
Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.
Amin.